Anne ve babanın evladını kaybetmiş olmasının acısının üzerine yeni acılar yaşamamak için ve hem evlatlarına hem gelinlerine hem torunlarına yeni acılar yaşatmamak için gayret etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Özellikle şu anda dört yaşında bir çocuk var ki o daha ölüm kavramının ne olduğunu bilmez. O zanneder ki babam bir şehirden başka bir şehre gitti ve bir gün dönecek olarak bilir. Ama biz yetişkinler olaraktan artık onun şehit olduğunu bilir. Bu hayatta onunla birlikte olamayacağımızı biliriz. En azından onun emanetine sahip çıkarak hem yetim hem öksüz bırakmamalıyız. Bir evlattan ayrılmanın ne demek olduğunu şu anda şehidimizin annesinden daha iyi kim anlayabilir? Ondan isteğimiz gelinini evladından ayırarak kendi yaşadığı acıyı bir de gelinine yaşatmamasıdır. Birisini vefat etti, ayrıldı gitti. Ama bu anne baba şu anda Hasan'ı da kaybetmek üzere. Çünkü Hasan der ki ben ölürüm de yengemle böyle bir evliliği yapmam. Çünkü onlar bana abimin emaneti. Onlar hata yapabilirler. Ama hatalardan dönmek de bir fazilettir. Zaten gelinimizin bir başkasıyla evlenmesinden endişe ediyoruz diyorsanız, Songül Hanım o şehidine, rahmetli eşiyle ebedi bir hayatı paylaşmak için evlendiğini söylüyor ve evladına da o eşinin bir emaneti olarak bakıyor. Onu da aynen eşi gibi idealleri, güzel değerleri vatanı için yetiştirmek istediğini söylüyor. O zaman bu konuda başkasıyla evlenir biz torunumuzu göremeyiz diye bir kaygı duymaya gerek yok. Hasan Bey'i de böyle bir acıyla, böyle bir zorlukla karşı karşıya bırakmaya gerek yok. Zaten acılar üzerine mutluluklar tesis edilemez ki. Her iki insan da istemiyorsa biz bunları evlendirmeye zorlayamayız ki. Ben tekrar anneye ve babaya sorarım. Şehidimizin annesine ve babasına sorarım. Derim ki sizin kızınız olsa istemediğiniz birisiyle evlendirir misiniz? Ki gelininiz de sizin evladınızın size bir emaneti. Sizin kızınız olsa onu evladından ayrı düşürür müsünüz? Son bir söz yine küçük Ömer için.
Ömer'in şu anda babasının yokluğunda mutlaka iyi bir modele, rol modele ihtiyacı var. Amcası onun için iyi bir model olabilir. Ama amca, amca olarak kalmak istiyor. Vatanımızın, vatanımız uğruna, bizim namusumuzu koruma uğruna şehit düşmüş olan askerimiz e, ve onun emanetleri. Onları görünce bizler de hislenmeden edemiyor, kendimizi bu konuda kontrol edemiyoruz. Ben de bir evladı olarak kabul ederlerse anne ve babaya ricam ne olur şehidimizin emanetlerine onların istekleri doğrultusunda sahip çıkalım. Evliliklerde eşlerin rızası esastır ve inanıyorum ki ölmediğine inandığımız şehidimizin de rızası olmayacaktır.